Başlama kararı, devam etme kararlılığı, sonuç alma iradesini göstermedir motivasyon.
Evet.
Motivasyon koçluğunda bir, bireyin sorunu nedir? Başlama sıkıntısı çekiyorsa. Başlıyor fakat devam ettiremiyor. Sorun oradaysa oraya dair taktikler geliştirecek. Yok başladı devam ediyor ama sonuç almada sorun varsa oraya yönelik projeler geliştirecek. Motivasyon böyle üç ayaklı bir model yapacak olursak başlama, devam ettirme, sonuç almaya yönelik motivasyon koçu, danışanını bu modelin içerisine monte eden kimsedir diyoruz. Güzel bir örnek var. Bir insan tek ayakla yürüse, hani iki ayakla yürüyeceği mesafenin ilginçtir. Aldığı mesafe 50'den daha az oluyor.
Evet, ilginç.
Daha az enerji harcıyorsunuz. Yarı yarıya azalıyor enerjiniz diyelim.
Evet.
Fakat performansa göre baktığınızda, sonuca baktığınızda %50 yol alamıyorsunuz. %50'den daha az yol alıyorsunuz. Burada çok benim hoşuma giden bir motivasyonla alakalı örnek var. Bir oduncuya bir araştırmacı getirip para veriyor. Diyor günde ne kadar kazanıyorsun? 5. Al sana 25. Benim baltamla çalış, plastik balta. Oduncunun hoşuna gidiyor. Vuruyor vuruyor sabahtan akşama parasını alıyor gidiyor. İkinci gün vazgeçiyor oduncu. Ne oldu diyor araştırmacı. Ben diyor kendi baltamla vurdukça ogaların uçuşunu görüyordum. O beni motive ediyordu. İlerliyordum. Bir hedefim vardı.
Tabii.
<laughs> Ama senin bu baltayla ben yol alamıyorum.
Değil mi?
Al paranı, al baltanı, ver baltamı. Ben daha az kazanmaya razıyım ama yol aldığımı görmem lazım. Aslında motivasyon için güzel bir örnek.
Tamam.
Hedeflerin güçlü olması gerekiyor. Motivasyondaki can alıcı ifade bu.
Tabii.
Davranışlar kuvvetli hale gelir.
Bravo hocam. Bir de
Davranışlar zayıfladıysa o zaman hedefte bir sıkıntı var demek. Yetenek ve zeka koçluğu yapabilmek için aslında kariyer koçluğuna ihtiyaç var. Kariyer haritası dediğimiz bir insanın ömrü boyunca geçeceği aşamalar. Başıboş kişinin başından geçen olayda olduğu gibi ya herkese sorma ya hiç kimseye sormama. Hayır, sor fakat doğru şahsa, doğru uzmana sor. Çünkü biz bir birey olarak günümüzün kompleks sorunlarını tek başımıza artık aşabilecek durumda değiliz.
Tabii.
Kariyer koçuna ihtiyaç mutlaka. Bir şekilde insan para kazanıyor. Ama kazandığı parayla birlikte huzurunu, mutluluğunu kaybediyor.
Tamam.
O mutluluk madenini bulup çıkarmak, nasibi insanı bulur aslında çalışarak.
Tamam.
Ama insan huzuru aramalıdır diyoruz.
Tamam. Doğru.
Huzur deyince mutluluk, onun farklı çeşitleri, boyut. İşte orada kariyer koçu bireye sadece yüksek lisansa bir yüksek lisansı bitirmeyi ona hedefletmeyecek.
Mutluluğu, evet.
O işi eğlenerek yapma, onun tadını alarak o işi yapma. Şimdi öyle vakalarla karşılaşıyoruz ki diyor ki hocam ben bu master'ı bitirdiğimde doktora diploması mı alacağım?
Şahıs olayın farkında değil. Bu şahıs master yapsa ne olur, yapmasa ne olur?
Doğru.
Yani daha olayı içselleştirememiş ki bunu keyifli halde nasıl yerine getirecek? Tarih okumak isteyen bir genç işletme bölümünde buluyor kendisini. Tam hayata küsecekken hocası ona diyor ki işletme bölümünün içerisinde işletme tarihi var. Çocuk hayata tutunuyor. Çok güzel hocam diyor, tamam. Fakat derslere bakıyor hep ezber. Sınavlara giriyor hep ezber. Sadece o hocasının dersinde kaynak açık, yoruma dayalı. Hoca diyor ki bakın çocuklar mezun olacaksınız, iş hayatı ezber istemez. İyi bir planlamanın özelliklerini maddeler halinde yazın diye size kimse sormayacak. Ama iyi bir planlamacı mısınız buna bakacaklar. Siz siz olun, ezberden vazgeçin. Ama hocanın söylediği kendisine kalıyor. Çünkü sistem öyle. Sistem öğütme <laughs> makinesi gibi çalışıyor. Çocuk fakat doğru işleri mi yapmalıyım, işleri doğru yapmalı mıyım arasında gidip geliyor. Sonra babasının ricasıyla üniversiteyi bitiriyormuş gibi yaptı, işe giriyormuş gibi yapıyor. Babası arıyor arkadaşını, bizim çocuğa bir iş ver. Arkadaşı da zaten gözünden tanıyor, öyledir. İş veriyor, çocuk da çalışıyormuş gibi yapıyor. Fakat ne oryantasyon var, ne yetenek yönetim var, hiçbir şey yok. Çocuk bunalıma giriyor. Tamam bir işim var ama kendini ifade edemiyor. Yeteneklerini sergileyemiyor. Bu gitgelleri yaşarken omuzuna bir el dokunuyor. Oğlum kalk diyor, kocaman adam oldun, yine bugün de işe geç kalacaksın, zaten asgari ücretle çalışıyorsun. Kalk çabuk. Rüyaymış gördüğü. Kötü bir kabus ama çocuk uyandığında şimşekler çakıyor. Diyor ki ben işleri doğru yapmaktan vazgeçiyorum, artık doğru işleri yapacağım. Annesine sarılıyor ve all is well diyor. Kariyer koçluğunun özü all is well. Her şey yolunda diyebilmek için kariyer koçluğuna gerek var.